Namaz kılmamak cehenneme girmenin birinci ve en baş nedenidir. Yanmak çok hoşunuza gidiyor. Kendin pişir kendin ye molalarında o ızgaranın çok daha genişletilmiş, mazgalların kalınlaştırılmış, çelik çubuklara dönüştürülmüş halini bir düşünün. Üstüne yatmak. Cazır, cazır, cazır. Oh ya kardeşim, derim gitti, etim de gitsin, kemiğime kadar iliklerime işlesin şu ateş ya. Oh be, rahatladım biraz ya. Şimdi kutuplardan gelmişti mi diyeceksiniz. Hı? İlk suç. Allah söylüyor sureyi Müddessir, ilk suç. Kafirlikten, Allah'ı tanımamak, takmamak, önemsememek, adını bile anmamaktan sonra en büyük pislik Allah'ı pratikte protesto etmektir. Hayya ala salah, haydi kulum, gelmiyorum. Haydi kulum, oturma grevi yapıyorum, oturma eylemi yapıyorum. Hayır. Polis bile kaldıramaz. Hani yolun suratına oturuyorlar, eylemcileri polis bile kaldıramıyor. Adamın pratiği bu. Televizyonun başından kalkmam. Bilgisayarımı kapatmam. Aracımı durdurmam. Makinede stop yapmam. Konuşmama ara bile vermem. İstediğin kadar çağır. Öyle mi? Hadi güle güle yan o zaman. Hadi güle güle yan. Hadi bunlar neyse. Bir pazar gününü düşünün, özgür gününüz, pijamalı gününüz, pijamayla başladı hayat, pijamayla bitti. Evde muhabbet o biçim, Allah bereket versin. Veya havalar ısındı, pikniktesiniz. Yaylanın çimenine kuzularla yayıldınız. Çoluk çocuk koşuşturdun, top oynadınız, köpüklü ayranlar. Bağırışma, çağrışma, yorgunluktan hamladınız. Araç kullanacak gücünüz bile yok. Akşama yığıldınız, kaldınız. Ne eksiğiniz var? Mangalda çay bile demlediniz. Bir eksik var. O çayırların üzerinde dört ayaklılar koştu, birileri de koştu. O çayırların üzerine Sübhane Rabbel Ala demeyenin, tekbir almayanın, iki büklüm olmayanın arkadaşlar, o rahat günde bile, eğlencesinin arasında bile Allah'a evet demeyen adamsın sen. Tatilinde bile Allah'a hayır dedin sen. En rahat, en free zamanında bile dininin direğini sen dinamit bağladın, uçurdun. Senin dinin harabe artık. Sen harabede yaşayan bir baykuşsun. Namaz kılmayan adam. Sen harabelerin baykuşu bile değilsin. Namaz kılmayan kişi. Hazreti Muhammed'in demecine dayanarak sana sesleniyorum. Allah beni de seni de affetsin önce. Benzerlerimizi bağışlasın.
Ey namazını gönüllü terk eden kişi, henüz diyen kişi, ileriye sallayan kişi, emen terake fakat hedemettin hadis-i şerifine istinaden kim namazını bile bile terk ederse, hani insan unutur, Allah korusun uyur, uyanamaz biri, sanki narkoz yemiş gibi, hasta tavuk gibi kalkar tekrar düşer, bir daha kalkar tekrar eliyle böyle alarma basar, e, eli alarmda kalır. Eli alarmda kalır. Sızmış adam, geç yatmış, yorgun. Veya da biraz sonra derken bir de bakar ki saat olmuş sekiz. Bunun dışında, bunun dışında arkadaşlar, namazı terk eden kimse diyor Peygamberimiz dinini yıkmıştır o adam. Onun dini yerle bir olmuştur. Yerle bir olmuş harabede de kim tüner? Baykuş. Sen dininin baykuşu olmuşsun. Seherlerde ötecek bülbül olman gerekirken, bir güle aşık, güller gülü Muhammed Mustafa'ya aşık, o güller yaratan Allah'a aşkını gül üzerinden dertlendiren, dertli dertli cikcikleriyle Allah'a açan, o tür bir zikir ile Allah'a böyle derdini yanan bir sevimli, şirin bülbül olman gerekirken hiç gitti mi? Cehennemin dibindesin.